Herkese merhaba, ben Efe. Bugün sizlere bu kanalımdaki ilk videomu çekiyorum. İlk olarak kendimi tanıtacağım. Ondan sonra ise kanalda ne tarz içeriklere yer vereceğimi anlatacağım. Ben yirmi yaşındayım. Yaklaşık bir buçuk senedir finans piyasalarını takip ediyorum. Hisse, fon, altın, gümüş, bireysel emeklilik gibi konuları derinlemesine araştırıyorum ve öğreniyorum. Tabii öğrendikten sonra insan paylaşmak da istiyor artık bazı şeyleri. Ben de artık paylaşma zamanımın geldiğini düşünüyorum. Bundan dolayı da bu kanalı açmaya karar verdim. Bu kanalda sizlere hisseler, fonlar, bireysel emeklilik çok anlatmak istediğim bir konu. Finansal özgürlük konularını bildiğim ve öğrendiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. İsterseniz videomuza da geçebiliriz artık. İlk olarak genel olarak piyasalara bakalım. Gram altın beş bin beş yüz seksen lira, dolar kırk iki yirmi, euro kırk sekiz seksen, sterlin elli beş altmış, borsa endeksimiz on bin yedi yüz doksan puanda, Bitcoin yüz beş bin altı yüz altmış dolar, Brent petrol altmış üç doksan dolar, gram gümüş altmış sekiz buçuk. Borsada hangi hisseler ne durumda onlara bakalım. Bunlar tavan olan hisselerimiz. Ecogreen Enerji altıncı tavanını verdi bugün. Geçen hafta pazartesi işleme başlamıştı. Taban olan hisseler bunlar. Bu videomuzda genel olarak borsa endeksi hakkında da yorum yapmak istiyorum. Borsadaki yatırımcıların etrafınızda varsa borsa yatırım yapan, fon yatırımı yapan bu kişilerin artık bıktığını veya sıkıldığını görmüşsünüzdür. Görmenize imkan yok zaten. Bu insanların birçoğu aslında zarar etmediler. Zarar etseler de enflasyondan reel olarak zarar ettiler yani. Zaten birçoğu da benle dahil zirvemize girmiş. Yani geçen senenin Mart ayı gibi diyebilirim aslında. Aslında endeks bazında çok bir kaybımız yok yani yedi bin, sekiz binler değil, yine o zamanlarda da on bin dokuz yüzler, on bir bin üç yüzleri falan zorlamıştık. Bu sene de yine oraları tarihi zirvemize geçtik hatta. Geçen senenin zirvesinde de varız. Aslında yatırımcıların burada kaybettim demesinin sebebi altın ve gümüşün büyük bir atak yapması. Altın bu sene T L bazında yüzde seksen, gümüş ise yüzde yüz kazandırdı. Tabi genel olarak konut ve altın yatırımcısı olduğumuz için herkes altından kazanırken borsa yatırımcısı kazanamaması, kazanamadığı için kaybettiği düşüncesinde. Ama halbuki tüm yatırım araçları bir döngüsel. Altın, gümüş gider, borsa durur, borsa durur. Pardon, borsa <laughs> hareket eder, altın, gümüş durur. Bunlar her zaman böyledir. Önemli olan sepette hepsinin yer verip güzel bir şekilde yatırım yapmaktır.
Başka demek isteyeceğim, bugünlerde bilançolarımız geliyor. Bugün Doğuş Otomotiv'in, Kontrolmatik'in, Gürsel'in ve birkaç şirketin daha bilançosu açıklandı. Hatta burada da Kale Seramik'in, Ege'nin falan yine bilançoları açıklanmış. Bu hafta iki şirket daha halka açılıyor. Vakıf Factoring ve Pasifik Holding çarşamba, perşembe ve cuma günleri talep toplamaları olacak. Dileyenler katılabilir. Vakıf Factoring'in bir lotu on dört lira yirmi kuruş yanlış hatırlamıyorsam. Pasifik Holding'in de bir buçuk liraydı. Dilemek isteyenler katılabilir. Hatta son halka arzlara da bakabiliriz buradan. Son halka arzların durumu Ecogreen Enerji yüzde yetmiş yedi kazandırdı. altıncı tavanını verdi bugün. Dof Robotik oldukça iyi gitti. Sonrasında düştü. Yine toparladı. Tabi halka arzlar hakkında bir yorum yapamıyorum. İsteyen katılır, istemeyen katılmaz. Buraları gördüğünüz gibi hatta bilançosu da geldi Ecogreen Enerji'nin. Net dönem karı üç aylıkta düşmüş. Net borç öz kaynaklarda çok bir farklılık yok. Dönem varlıklarda azalma var. Toplam satışlarda artış var. Bulut girişim yüzde iki yüz yetmiş kazandırmış. İyi bir kazanç. Vişne Madencilik, Destek Finans Factoring gibi öyle gidiyor. Halka arz furyasının geri geleceğini söylüyorlar. Ama tabii bir şey diyemiyorum. İsteyen katılır, istemeyen katılmaz. Pasifik Holding ve Vakıf Factoring de burada yazmışlar. İkisi de oldukça büyük halka arzlar. Pasifik Holding halka arzı yüklü olarak altı milyar T L piyasadan toplayacak. Vakıf Factoring ise üç milyar yüz doksan beş milyon T L. Toplam on milyarlık bir halka arz diyebiliriz aslında. Hisselere dönelim buradan. Şuradan aynen. Hacimde en çok baktığımızda Türk Hava Yolları, Akbank, Ereğli, İş Bankası, Yapı Kredi, Pegasus, Aselsan, Emlak Konut, Tüpraş. Kozaltı'nın ismi değişecek galiba sanırım. Geçen onu gördüm. Koç Holding, Garanti, Bimaş, Sabancı Holding, Borusan, Türk Telekom diye gidiyor. Bu videoluk bu kadar. Bu, her gün video çekmeye çalışacağım sizlere. Her gün farklı konulara değinmek istiyorum. Çünkü piyasada çok geniş, konuşacak çok şey var. Ben de elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.